Hayvan dostlarım, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Kaçıncı bölüm bilmiyorum ama yani dördü çektim gibi hatırlıyorum. Yani dört ya da beşinci bölüm olabilir. Hadi o zaman. Ee, bunu beş tur oynayacağız. Hadi bakalım, bakalım kazanabileceğiz mi? O halde başlayalım. Ama başlamadan önce sizlere söyle bir şey söyleyeceğim. Evet hayvan dostlarım, gördüğünüz üzere burada kulübümüze katılmak isteyenler katılabilir yani. Şu an on kişi var kulüpte ama siz de eğer katılmak isterseniz hayvan dünyası yazmanız yeterli. Ama bir şey ek, yani hayvan dünyasının başını ve yine böyle küçük yazacaksınız. Yani komple küçük yazacaksınız. Anladınız siz beni. Neyse. Hadi o zaman birinci turumuzu oynayalım. Evet hayvan dostlarım, şu an şurada Shelly var. Almayı planlıyor. Ha ha ha, oradan ateş edersen tabii ki de başkaları kapar. Böyle de çok şey yapmayacağım. Evet şöyle. Tam ateş edecekti galiba. O sırada ben öldürdüm yani. Helal bana. Bu arada milkshake yapımını, yapımı diye bir video atmıştım. Yani onu izlerseniz çok sevinirim. Yani evde yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben de kendimi şaşırıyorum ya. Ya tam kutu kıracakken ya.
You throw, girl.
Bir dakika, ben hiç anlamadım. Ben hiç iki kişi kaldığını anlamadım. Evet, birinci tur tamam. Şimdi ikinci turdayız. O zaman sıra ikinci turda.
Hello, hello, hello.
Allah Allah Allah.
Oh, bother.
Bana ateş etmeyi planlıyor. Şu kutuyu da ben alırsam. Heh, tamam. Artık üç yüküm. Oy, Colt ve Jessie kavgası. Kardeş kavgaları.
Oh, bother.
Sinemalarda.
Evet.
Bloomin' heck!
Şuradan şuraya doğru gitmeye çalışacağım. İlla gelebilir yani.
Don't bother.
Hatta bakın benden intikamını almak için şey plan kurdu ama planı işe yaramadı. Çok kızdı. Şu kalkan aslında eskiden işe yaramıyor diye düşünüyorum.
Hello, hello, hello.
Meğer aslında işe yarıyormuş. Bunu anca anlayan ben.
Ha ha! Beaten by a fox in botanist.
Bu arada Toca Life'la ilgili yeni bir şey gelecek. Şimdi diğer kişiyi arıyoruz. Neredesin düşman? Çık ortaya, sana bir şey yapmayacağım. Alt tarafı öleceksin. E burada da yok.
You go. Hello, hello, hello.
Aha. Koca yürekli bir bul.
To blossom.
Evet, öleceği belliydi zaten. İkinci turumuz da on tane.
Pedals to the metal.
Sıra üçüncü turumuzda. Hadi bakalım başlasın üçüncü turumuz.
Hello, hello, hello.
Başladı. Bunda yenileceğiz gibi duruyor. İçimden öyle bir ses yenileceğimizi söylüyor. Evet, doğru diyormuş. Üçüncü turumuz başarısız. Ama yine de iki yüz tane şey aldık. Bunların adı ne pek bilmiyorum. Büyük kutu. Hadi savaşçı var. Savaşçı var. Ya vermedi ya. Vermedi ya. Vermedi. Savaşçı vermeyince çok sinirleniyorum. Hele mega kutudan vermeyince öyle şey yapıyorum ki, çıldırıyorum ki. Bir an böyle telefonu falan bir şeyler yapasım geliyor artık.
Time to take care of the weeds.
Kıralım kıralım kıralım. Aha. Ben de ona böyle şey yapayım. Aha Penny.
Leave me alone. Bloomin' heck!
Evet. Yetişemedi.
Evet, kalkan sayesinde korundum. Aynen aynen. Sen, siz ikiniz kavga edin, tamam mı? Ben ne etmeyeyim.
Leave me alone.
Ama ben size dalarım.
Hello, hello, hello.
Bu bana vurmaya çalışıyordu. Bu yüzden gıcık kaptım.
You grow, girl.
Üç kişi kaldı şu an. Ve iki kişi.
Weed 'em and reap.
Ve dördüncü turumuz başarılı. Sadece bir tane başarısız oldu. Bu son turumuzda mutlaka ama mutlaka şey yapmalıyız. Ee, kazanmalıyız. Çünkü son turumuz. Hadi o zaman. Son turumuz başlıyor.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet. Beşinci turumuz başlıyor. Oraya bir yandan da hiç gitmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Ya of ya. O zaman şöyle yapalım.
My name, botany's my game.
Altıncı turumuz da olsun. Ne dersiniz? Yani bence altıncı turumuz olsun. Zaten e, video bana biraz kısa olacak gibi geliyor. Bu yüzden altıncı turumuz da ekleniyor. Bu arada yorumlara hangi takımlısınız onu yazın. Yazarsanız yani çok mutlu olurum.
Oh, bother.
Of ya. Görüyor musunuz ya? Beni uğraştırdı resmen. Ama neyse ki bu kutuyu kimse almamış. Benim dövmeye çalıştığım bu arada üç yük olmuş. Ama ben bu Nita'yı öldürsem. Ya şu Nita. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Kaçmaya çalıştı, ben öldürdüm.
Hello, hello, hello.
Çok gıcık olmuştum ya. Uy. Az canım kalmıştı. Az bir farkla öldürüyordu. Ve altıncı turumuzu başarılı bir şekilde geçtik.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler hayvan dostlarım. Bu kanalda bana eğer abone olsanız ve videoma da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay. Hayvan dostuyla mutlu kalın.